Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugünkü sorumuz parabol konusundan geliyor. Arkadaşlar şekilde y eşittir yirmi dört eksi x kare parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre A B C D karesinin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar ben bu soruya ilk baktığımda direkt şu yorum yapabiliyorum. Diyorum ki bu parabolün tam ortasından geçen y ekseni ifadesi simetri eksenidir diyorum. Peki bunu nasıl söylüyorum? Arkadaşlar benim normal şartlarda parabolümün kalıbı ax kare bx artı c şeklinde olmalıydı. Peki elimdeki e, grafik, e, elimdeki fonksiyona baktığım zaman y eşittir yirmi dört eksi x kare var. Buradaki bx ifadesi, yani bunun bir karşılığı yok. O yüzden diyorum ki simetri ekseni kesinlikle y'nin üzerindedir ve tepe noktası da kesinlikle y'nin üzerindedir şeklinde bir yorum yapıyorum. Peki şimdi bu yorumu yaptıktan sonra başka ne diyebiliriz? Bu karenin, e, bu y ekseni bu karenin tam ortasından geçmiştir ve buradaki uzunlukla buradaki uzunluk eşittir yorumunu yapabiliyorum. Peki bu yorumu nasıl yapabiliyorum? Şu şekilde yapabiliyorum. Arkadaşlar buradan bir değer verdiğin zaman bu değerin çıktığı karşılık ile aynı şekilde karşı taraftaki ifadede D köşesinden verdiğin x değerinin karşısındaki ifadenin eşit olduğunu görüyorum. Yani sonuç olarak aynı değeri alıyorlar. Bu da bana neyi veriyor aslında? Sevgili arkadaşlar buradan a değeri verdiğim zaman yirmi dört eksi a kareye ulaşıyorum bu uzunluk. Yani yirmi dört eksi a karedir diyorum. Çünkü fonksiyon üzerine çıkıyorum. Aynı şekilde burada eksi a verdiğim zaman fonksiyonda yine bu uzunluğun ne olduğunu görüyorum. Karşılığının ne olduğunu görüyorum. yirmi dört eksi a kare olduğunu görüyorum. Yani karenin iki kenarının da yirmi dört eksi a kare olduğunu gördüm ve verdiğim a ve eksi a değerlerinde simetrik olduğunu gördüm. Tüm bunlardan hareketle şimdi tek bir tarafı güzel bir şekilde yazıp değerlendirelim. Yani burası a, burası eksi a ve a'nın karşılığına fonksiyon üzerine çıkarsak eğer bu nokta a'ya yirmi dört eksi a kare olacaktır. Yani benim buradaki karemin bu kenar uzunluğu yirmi dört eksi a kare birim. E peki alt taban uzunluğuna baktığım zaman da a birim sağ taraftan, a birim sol taraftan iki a birim. Yani ben şunu diyebilirim. Benim karemin alt tarafındaki iki a birim ile yirmi dört eksi a kare birim birbirine eşittir. Çünkü ben size ne diyorum? Karemin buradaki kenarıyla, değil mi? Buradaki kenarıyla yirmi dört eksi a kare ise bu taban iki a ise bu ikisi de kare olduğu için, kenarları eşit olduğu için bu ifadeler birbirine eşit olacaktır. Bunu net bir şekilde